Evet kıymetli arkadaşlar, bugün Mezarlıklar Müdürlüğü'ndeyiz. Biliyorsunuz Tokat'taki değişimle beraber Mezarlıklar Müdürlüğü'nü aktif ettik daha doğrusu. Yeni Mezarlıklar Müdürlüğümüzün yeri de güzel oldu. Malum bu hizmeti verirken Tokat'ta yine bir ilke imza atıyoruz. Burada buluşma sebebimiz de o. Biliyorsunuz insanın en kötü zamanları yakınlarını kaybettikleri zamanlardır. Bu yüzden de Tokat Belediyesi olarak biz bu hassasiyetle hareket ettik. Mezarlıklar Müdürlüğümüze talimat verdik. Tokat'ta bir ilk olan bir hizmeti gerçekleştirdik. Bu hizmet nedir? Bu hizmet şu. Ölüm belgesiyle bize müracaat ettikleri andan itibaren Tokat Belediyesi vatandaşlarımızın yanında. Kefeninden definine kadar, tahtasına kadar, gömülmesine kadar, kazılmasına kadar bütün işlemler Tokat Belediyesi tarafından gerçekleştiriliyor ve vatandaşlardan, altını çiziyorum, hiçbir ücret alınmıyor. Son aşamasına kadar. Her türlü hizmeti veriyoruz. İmamlarımızla beraber, teknik ekibimizle beraber bütün süreçleri başından sonuna kadar yakinen takip ediyoruz. Defin işlemlerini gerçekleştirdiğimiz andan itibaren de taziye araçlarımız ve yeni hasta sisteme sokacağımız, çok kısa sürede sisteme dahil olacak taziye araçlarımızla beraber vatandaşımızın yanında olacağım. Bu taziye araçlarından da kısaca bahsetmek istiyorum. Bir tane aracımız geldi, demo aracımız. Şimdi toplamda 10 tane daha aracımız geliyor. 11 tane taziye aracımızla beraber yazın klimalı bir ortam, kışında ısıtıcılı bir ortamla beraber vatandaşlarımız hiçbir mağduriyet yaşamadan kapalı bir sistemde çok rahatlıkla hem orada gelen taziyede başsağlığı dileyen vatandaşları ağırlayabilecekleri bir imkan sağlamış olacağız. Bir de ilerleyen zamanda yine kamuoyuyla paylaşacağız. Son aşamasına geldi. Bir bilgi sistemi oluşturuyoruz. Mezarlıklar bilgi sistemi. Bu da vatandaşımızı çok kolaylaştıracak. Defin işlemleri sırasında vatandaşlarımız yakınlarının nerede olduğunu, hangi mezarlıkta, hangi lokasyonda olduklarını, fotoğraflarını canlı bir şekilde sistem üzerinden görebilecekler. Hatta kendilerine mezarlık, yani yarın bir gün işte defin işlemi gerçekleşeceği zaman da mezarlıklarını sistem üzerinden seçebilecekler. Bu da sistem Başladığı zaman, süreç başladığı zaman kamuoyuyla bunu da paylaşmış olacağım. Ama buradaki en önemli şeylerden bir tanesi şu. Dediğim gibi hiçbir ücret alınmadan kefeninden tahtasına ve defin işlemine, gömülmesine kadar, başından sonuna kadar, altını özellikle çiziyorum, Tokat'ta bir ilk oldu bu. Hiçbir ücret alınmadan Tokat Belediyesi vatandaşın yanında. Bu hizmet hayırlı uğurlu olsun diliyorum. İnşallah bundan sonraki diğer değişim sürecindeki hizmetlerimizi de siz kamuoyuyla paylaşacağız.